Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıf 2. dönem 1. yazılı örneğimizin çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuz alan ve kısa kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Alan verilen dikdörtgenin hemen çevresini hesaplayalım. Bunun için alanı verilen kenara bölmemiz gerekiyor. Alan 72 santimetre kare olarak verilmiş. O halde 72'yi 6'ya bölersek diğer kenar uzunluğu bulunur. 72 bölü 6 12 yapar. Bu dikdörtgenimizin uzun kenar uzunluğu 12 santimetredir. Çevreyi hesaplamamız lazım. Çevreyi hesaplamak için uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpmamız lazım. 2 çarpı 6 artı 12 olur. Buradan 2 çarpı 18 x eşittir 36 santimetre olarak bulunur. İkinci soru. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı ve alanı 18 santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Bu dikdörtgenleri çizerek çevre uzunluklarını hesaplayınız demiş. Şimdi burada öncelikle dikdörtgenlerin kenar uzunlukları neler olabilir onu bulmamız lazım. O nedenle de çarpımları 18 olan doğal sayıları belirleyeceğiz. Şöyle yapalım. 1 ile 18 olabilir. 2 ile 9 olabilir. 3 ile 6 olabilir. Başka bir değerimiz yok. O zaman 3 tane dikdörtgen çizilebilir. Şimdi bu dikdörtgenleri hemen oluşturalım. Birinci dikdörtgenimiz şöyle bir dikdörtgen olacak. Basit şekilde çizelim bunları şöyle. Kısa kenarı 1, uzun kenarı 18 cm olan bir dikdörtgen olacak. Bunun çevresi de uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katı olacaktır. Buradan çevresi 38 cm olarak bulunur. İkinci dikdörtgenimizi oluşturalım. Yine basit dikdörtgenler çiziyorum. Şöyle bir dikdörtgen olsun. Kısa kenarı 2 cm, uzun kenarı 9 santimetredir. Çevresi de 2 çarpı 9 artı 2'den 22 santimetre olarak bulunur. Üçüncü dikdörtgenimiz yine basit dikdörtgenler üzerine gösteriyoruz. Evet, bu da kısa kenarı 3 cm, uzun kenarı 6 cm olan bir dikdörtgende. Bunun çevresi de 2 çarpı 6 artı 3 şeklinde hesaplanır. Buradan işlemlerini yaptığımızda 9 çarpı 2 18 cm olur. Üçüncü soruya geçelim. Alanı 64 cm olan karenin çevresiyle kısa kenar uzunluğu 6 cm olan dikdörtgenin çevresi eşittir. Buna göre dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Burada öncelikle karenin alanı verilmiş. Bunun kenar uzunluğunu bulup çevresini hesaplayalım. Daha sonra da çevreler eşit olduğu için buradan dikdörtgenin çevresini kullanarak da kenar uzunluğunu bulabiliriz.
Şöyle düşünelim. Karenin alanı 64 santimetre karedir. Peki alanı nasıl hesaplıyorduk? İki kenarın çarpımıydı. Yani hangi sayının kendisiyle çarpımı 64 yapar? Bunu düşünmemiz lazım. Bu nedir arkadaşlar? Yani 64'ü iki sayının çarpı kendisiyle tekrarlı çarpımı olarak yazacak olursak 8 çarpı 8 olur. Yani bu karenin her bir kenarı 8 santimetre olacaktır. Karenin kenarı 8 santimetre ise çevresi ne olur? Çevre 4A şeklinde hesaplanıyor. Yani bir kenarın 4 katıydı. O halde 4 çarpı 8'den çevresi 32 santimetre olur. Karenin alanı 32 santimetre ise dikdörtgenin de 32 santimetre olacak. O halde dikdörtgenin çevresinden diğer kenarı bulabiliriz. Peki çevreyi nasıl hesaplıyorduk onu hatırlayalım. Dikdörtgenin çevresi iki kenarının toplamının, yani uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katıydı. O halde bu 32 dikdörtgenin de çevresi olduğu için 32'yi 2'ye böldüğümüz zaman uzun kenarla kısa kenarın toplamını buluruz. O halde 32 bölü 2'den 16 santimetre olur. Bu bulduğumuz 16 dikdörtgenin uzun ve kısa kenarının toplamıdır. Bize uzun kenar lazımdı. Uzun kenar o zaman ne olacaktır? Toplamları 16 ise toplamlarından kısa kenarı çıkardığımızda uzun kenar elde edilir. Bu da 10 santimetre olarak bulunur. Dördüncü soru. Aşağıda verilen kesirleri istenen şekilde yazınız demiş. Burada tam sayılı kesirleri bileşik kesirler verilmiş. A'da tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmemiz isteniyor. Hemen ne yapıyoruz? Tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirmek için kesrin tam kısmıyla payını çarpıyoruz. Bunun üzerine paydayı ekleyip pay yazıyoruz. Payda da bir değişiklik olmuyordu. 2 kere 5 10, 2 daha 11 bölü 2 olur. Diğerine bakalım. Orada ne var? Orada da 3 tam 6 bölü 7 var. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. Tam kısımla paydayı çarpıyoruz. Payı ekliyoruz bu çarpıma. Payda aynen yazılıyor. 3 kere 7 21. 6 daha 27 bölü 7 olur. B şıkkına geçiyoruz. Burada da bileşik kesirler verilmiş. Bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere çevirmemiz isteniyor. Hemen şurada bölme işlemlerini yaparak çevirelim ve yerine yazalım. 32 bölü 5'i tam sayılı kesire çevirmek için 32'yi 5'e bölüyoruz. 32'nin içinde 5 6 kere var. 6 kere 5 30. Çıkarıyoruz. 2 kalır. Bu bölme işleminde bölüm tam kısımdır. Kalan paydır. Payda da herhangi bir değişiklik olmuyor. O zaten aynen yazılacak. O halde 6 tam 2 bölü 5 şeklinde tam sayılı kesir olarak yazabiliriz. Diğer soru 27 bölü 4 olarak verilmiş. Hemen 27'yi 4'e bölelim. 27 4'e böldüğünde içinde 6 kere var. 6 kere 4 24, 3 kaldı. Aynı şekilde bunu da tam sayı kesir olarak yazarsak 6 tam 3 bölü 4 olarak yazılabilir. Diğer soruya geçelim.
Aşağıda eş parçalara ayrılmış ve bazı parçaları boyanmış bir kesir modeli verilmiştir. Bu kesir modelinin kaç parçası daha boyanırsa boyalı bölgeye karşılık gelen kesirin yüzde gösterimi %75'e eşit olur demiş. Burada öncelikle <clears throat> kesir modelini bir belirleyelim. Yani burada hangi kesir modellenmiş ona karar verelim. Her bir köşesinde 6 kare olmak üzere toplam 24 kare boyanmış. O halde bunun kesir gösterimi nedir arkadaşlar? 24 bölü 80 olacak. Tamamı da 80 parçaya bölünmüş çünkü. Sonra aşağı geçelim. Burada %75 verilmiş. %75'e bir bakalım. %75'i paydası 80 olan, çünkü bizim kesirimiz, bütünümüz 80 eş parçaya bölündüğü için 80 olan bir kesir olarak yazmaya çalışacağım. Öncelikle %75'i kesir olarak yazıyorum. 75 bölü 100 demektir. Bunun paydasını nasıl 80 yaparım? Önce sadeleştirip daha sonra genişleterekten 80 yapabiliriz. Bakın şöyle 25 ile bunu bir sadeleştirelim pay ve paydasını. 25 ile sadeleştirilirse 3 bölü 4 olur. Şimdi 4'ü 20 ile çarptığımız 80 olacağı için kesri tekrar 20 ile genişletiyorum. Genişlettiğimiz zaman 60 bölü 80 olur. Evet bakın bu kesrin yani %75'e eşit olması için 80 tane kareden 60'ının boyanması lazımmış. Peki yukarıda yaptık biz. Kaçı boyalıydı şu an? Şu an boyalı olan kare sayısı 24. O halde buranın 80 olması için, payın 80 olması için kaç eklemeliyiz arkadaşlar? Burada 36 eklenmesi lazım. Yani 36 tane daha eklenirse bu 60 bölü 80 eşit olur. O halde cevabımız nedir arkadaşlar? Cevap 36'dır. Diğer soruya geçelim. Soru 6. Aşağıda sayı doğrusunda gösterilen kesirleri yazınız demiş. Şimdi burada sayı doğrusuna bakıyorum. A'da 0 ile 1 arası eş parçalara bölünmüş. Bu kesir 0 ile 1 arasında ise bir basit kesirdir. Peki kaça bölünmüş? Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a bölünmüş. 0 ile 1 arası 10'a bölündüğü için bu kesirin paydası 10'dur. Peki kaç birim gidilmiş? 0'dan 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim gidilmiş. Yani 6 bölü 10 kesri. Sadeleştirilebilir. Bunu sadeleştirirseniz de 3 bölü 5 şeklinde ifade edilebilir. İkinci kesre bakıyoruz. Bu yani B şıkkına bakıyoruz. Burada B kesri 1 ile 2 arasında. O halde bunun bir tam kısmı var arkadaşlar. Tam kısım nedir? Bakın 0'dan 1'e kadar gelinmiş. B'nin tam kısmı o zaman 1 olacak. Bu bir tam sayılı kesir. Peki 1 ile 2 arası kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5'e bölündüğü için paydası 5 olacak. Bu 5 birimden kaça alınmış? Yani 1'den sonra B'ye kadar ne kadar gidilmiş? Ona bakmam lazım. 1, 2, 3 birim daha gitmişiz. Payımız 3 olacaktır. Bu kesirde 1 tam 3 bölü 5'tir.
7. Egemen'in doğum gününde annesi eşit büyüklükte 3 tane pasta yapmıştır. Egemen pastaları doğum gününe gelen 12 misafirine eşit olarak paylaştırmıştır. A. Her bir misafire düşen pasta miktarının kesir gösterimini yazınız demiş. Evet, 3 tane pastamız var. Bu 3 pasta 12 misafire eşit olarak paylaştırıldığı için pasta bölü misafir sayısı şeklinde bunu kesir olarak gösterebiliriz. 3 bölü 12'dir. 3 bölü 12 ile şöyle bir sadeleştirelim. Çünkü bu sadeleşebilen bir kesir. Şöyle sadeleştirirsek 1 bölü 4 olur. Bir kişiye bir pastanın 4'te 1'i düşmüş oluyor o zaman. B'ye bakalım. B'de bize ne diyor? Her misafire düşen pasta miktarının ondalık gösterimini yazınız diyor. Şimdi 1 bölü 4 olarak bulmuştuk bir kişiye düşen pasta miktarını. Bunu ondalık gösterime çevirmem lazım. Paydayı 10, 100, 1000 şeklinde düzenlemem gerekiyor ondalık gösterim için. 4'ü 100 yapabiliriz. 25 ile genişletilirse kesir. O zaman 25 ile genişletelim. 4 çarpı 25 100. 25 çarpı 1 25 olur. 25 bölü 100'e 0 tam %25 şeklinde ondalık gösterim olarak yazılabilir. C'ye bakalım. Her bir misafire düşen pasta miktarının yüzdelik gösterimini yazınız demiş. Zaten az önce biz burada işlemini yaptık arkadaşlar. Paydası 100 olan kesirler 100 olarak yazılır diyordu. 1 bölü 4'ü genişlettiğimizde ne oldu bakın. 25 bölü 100 olmuştu. Biz 25 bölü 100'ü direkt yüzde sembolü kullanarak tekrar yazalım. Bir daha aynı işlemleri yapmaya gerek yok. Bu da %25 anlamına gelir. 8. Aşağıda verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi bunlar pay ya da paydası eşit değil. Pay veya paydası eşit olursa sıralama yapabiliyorduk. Biz hepsinin paydasını eşitleyelim. Hepsi 10'da eşitlenir. Burada 5'i 2 ile çarparsam 10 olur. 2 ile 5 ile çarparsam 10 yapar. Hemen bu genişletmeleri yapalım. Bu şekilde genişletirsek ikinci kesrimiz 4 bölü 10 olur. Üçüncü kesrimiz 5 ile genişletilirse 5 bölü 10 olur. Paydası eşit olan bu kesirlerden payı büyük olan daha büyük olacaktır. Paylara baktığımızda 3, 4 ve 5 arkadaşlar. En büyük 5 olduğu için 5 bölü 10 büyüktür 4 bölü 10. O da büyüktür 3 bölü 10 şeklinde sıralayabiliriz. Son sorumuz 9. soru. Aşağıdaki tabloda 3 arkadaşın yedikleri pizza miktarları gösterilmiştir. Buna göre Ayça, Elif ve Ceren'in yedikleri pizza miktarlarını küçükten büyüğe sıralayınız demiş. Şimdi yenilen pizza miktarlarına baktığımda Ayça 0 tam %35, Ceren 2 bölü 5, Elif %32 yemiş. Her biri farklı gösterim yöntemleriyle gösterilmiş. Öncelikle bunları aynı gösterim yöntemine çevirip ondan sonra karşılaştırma yapabilirim. Ben hepsini yüzde olarak yazmak istiyorum. Ayça'nın yediğini yüzdeye çevirirsek zaten ondalık gösterimleri bu şekilde ondalık kısmı iki basamak olursa direkt bu yüzde gösterimde %35'e eşit olur. %35 demektir bu. Ceren'in küçük bir işlemi var. Onu hemen yan tarafta yapalım. 2 bölü 5'e yüzdeye çevirmek için bunun paydasını 100 olacak şekilde düzenlemem lazım. 20 ile genişletiyorum. 40 bölü 100 olur. 40 bölü 100 demek de %40 demektir arkadaşlar. Evet, Ceren de pizzanın %40'ını yemiş. Artık sıralayabiliriz arkadaşlar. Bize küçükten büyüğe doğru sıralamamız isteniyordu. Yüzde gösterimlerine baktığında %35, %40, %32'dir. En küçük olan %32 ile Elif. Hatta onları da şöyle önce yüzdelerini sıralayalım. Elif'inki %32. Sonra %35 ile Ayça var. Ve Ceren var arkadaşlar. %40. Eğer isim olarak sıralamamız gerekirse Elif küçüktür Ayça, o da küçüktür Ceren şeklinde sıralanabilir. Evet, yazılımımızın çözümleri bu kadar arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.